Sezonun bitmesine yakın zamanlarda, son aylarda böyle sıkıntılarla çok karşılaşıyoruz. Sezonun içinde, başında, sonunda, özellikle gece nöbetlerinde, geceleri buna benzer sıkıntılarla çok karşılaşıyoruz. Sarhoş Rus misafirler, Polonyalı, Ukraynalı, bunlarla başımız belada. Özellikle çocuksuz misafirler, genç gruplar yani sabaha kadar içiyorlar, sıçıyorlar, bağırıyorlar, müzik dinliyorlar, etrafa rahatsızlık veriyorlar. Yani çocuklu aileler on ikide kafayı vuruyor, yatıyor. Fakat bunlar sürekli böyle atraksiyon halindeler. Beni de kameradan izliyor gece müdürü. Sonra da elinde telefon diye bağır diye şikayet ediyor. Sikik.